Osmanlı döneminde, Cumhuriyet döneminde, hatta Selçuklu döneminde çok sayıda zanaatın yapıldığı en önemli yerlerden biri. İşte bunlardan biri de Hüyük'ün merkezinde Çömlekçi Atölyesi. Burada geleneksel yöntemlerle buradan toplanan Hüyük'e ait olan kil madeninden çok sayıda eser üretiliyor. Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ee, öncelikle burada çok güzel bir zanaatla karşılaştık. Ee, bize bu zanaatın e, genel yapısından, işleyişinden, yaptığınız işten bahsedebilir misiniz?
Ee, ismim Koray, Koray Arıkan. Baba mesleğimiz, babamız bin dokuz yüz altmış dokuzda başlamış bu mesleğe. İlkokuldan sonra çıraklıkla. Daha sonra İstanbul'da e, on yıl kadar farklı ustaların elinde yetişerek gelip Hüyük'e e, atölyeyi açmış. Daha sonrasında da e, lise döneminde, ortaokul döneminde biz de yanında yaz tatillerinde vakit geçirerek mesleği öğrendik. Liseden sonra yirmi yaşından sonra da biz elimize aldık. Bugün de devam ettirmeye çalışıyoruz. Eski heyecanı olmasa da eskiden bir ihtiyaç kabı olarak kullanılırdı. Çok fazla sarfiyat vardı. Şu anda dekorasyon olarak kullanılıyor. Ee, talebe göre ayakta kalmaya çalışıyoruz. Yeni ustalar yetiştirmek istiyoruz ama fakat malum günümüz gençleri pek e, ağır işlere sıcak bakmıyor.
Evet.
Bu şekilde sürdürmeye çalışıyoruz.
Evet.
Bölge kırmızı kil açısından zengin bir bölge. Ee, aşağı yukarı Hüyük'ün her tarafında kırmızı kil bulunmakta. Tabii bize her damarı işimize yaramasa da ihtiyacımız kadar hala bugün de temin edebiliyoruz. Ee, dışarıdan da tabii kil temini yapıyoruz. Her üründe her kili kullanamıyoruz.
Evet.
Ama Hüyük'te eski e, testidir, işte çömlektir gibi, küp gibi ürünlerde kırmızı kil iş görebiliyor. Biz de o şekilde devam ettiriyoruz.
Evet.
Önce buraya getiriyoruz, ıslatma havuzlarında iki üç gün dinlendiriyoruz. Dinlendikten sonra iki tane büyük valstan geçiyor. Valstan geçtikten sonra vakum presten geçiyor. Daha sonra da elimizle yoğurarak Tezgahı hazır hale getiriyoruz. Şu anda tamamen dekor üzerine e, dekoratif küp üretiyoruz. E, çömlekler üretiyoruz şu anda. Saksı üretimi, vazo üretimi var.
Evet.
E, Kültür Bakanlığı belgesiyle alakalı evet, e, kendimizi tanıtma açısından zorlanıyorduk. Bizim meslekte bir e, çıraklık eğitimi ya da ustalık belgesi alabilme açısından bir kurum olmadığı için Kültür Bakanlığı böyle bir yok olmaya yüz tutmuş mesleklerle alakalı e, olanak sunmuş. Orada bir sınav mülakata girerek hak kazandık. Daha sonrasında Kültür Bakanlığı adına da e, fuarlara katılıyoruz. Gerek yurt içi gerek yurt dışı. Yine e, Türkiye'de çıkan, nasıl söyleyeyim, Göbekli Tepe gibi buna benzer tarihi yerlerle ilgili çalışmalar yapıp ürünlerimin, ürünlerin üzerine dekore ederek Kültür Bakanlığı sitesine de bu şekilde katkıda bulunuyoruz. Türkiye'yi tanıtım açısından turizme. Bu şekilde.
Yani özellikle kaybolmaya yüz tutmuş zanaatları yaşatıyorsunuz burada.
Evet.
Şimdi burada baktık, geniş bir atölyeniz var ve küçük çocukları da gördük.
Evet.
Bunlardan biraz bahsedelim. Onlar kim?
Bir tanesi oğlum İsmail Ak'tan, işte yetişti inşallah, elimizden tutmaya başladı o da bizim. Ufak tefek işin ucundan yardımcı oluyor. Diğeri de kızım, o da e, meraklı çamura. Onu da işte ufak ufak yetiştireceğiz meslek adına. Evet, Hüyük'te e, her evin altı bir atölyeymiş eskiden. Hüyük, Hüyük halkının yüzde doksanı çömlekçilikten anlar. Bu işi sürdürmüş, bu işten ekmek kazanmış. E, bir kısmı İzmir'de çömlek ocaklarında çalışmış. Bir kısmı İstanbul'da. İstanbul'da zaten yirmi taneye yakın e, çömlek atölyesi Hüyüklüdür. Orada mesleği sürdürmüşler. bin dokuz yüz seksen sekizden sonra plastik çıktın, çıkınca e, meslek büyük bir krize girer. Daha öncesinde devlet orman üretme çiftlikleri, özel seralar yetiştirme fidesini e, çömlekten yapılan saksılardan, toprak kaplarda yetiştirilmiş. Çok büyük sarfiyatlar varken bir anda işin kesilmesi plastikle beraber insanları farklı sektörlere itmiş.
Evet.
E, çocuklarını meslek üzerine değil de işte memurluğa yönlendirmişler. E, bir kısmı kapatmış. Bu şekilde meslek yeni nesilde yetişmeyince, artık para kazanmak zorlaşınca, geçim sıkıntısına düşünce mesleği bıraktı herkes, yani e, sıcak bakmamaya başladı. E, kendim oğlum için koleksiyon oluşturacağım. Daha farklı ürünler, işte geçmiş dönemlerden gelen bin yıl, iki bin yıl, üç bin yıl önceden gelen modeller, sırlama teknikleridir. Bu şekilde de çalışmalar yapıyoruz.
Sanatınızı, zanaatınızı geliştiriyorsunuz.
Evet.
İşte biz tezgahın başına oturunca sonuç bu oldu. Onun için herkes işini yapmalı. E, Koray Ustam, şimdi burada farklı ürünler var içeridekilerden.
Evet.
Bunlar nerelerde kullanılıyor?
Bunlar peynir, e, tereyağı, salça basımında bölgesel, mesela Antep bölgesine gönderdiğimizde salça için kullanıyorlar.
Evet.
Bizim bölgede tereyağı için, peynir için kullanıyorlar.
Evet.
E, bunlardan yüzlerce peynir içine basılıp mağaralarda dinlendirilerek birkaç yıl sonra satışa sunuluyor.
Hmm. Sunuluyor.
Vallahi adı üstünde sır. Bu da dededen kalma, babadan kalma bir reçete. Sır içindeki e, gıdayı koruması açısından kullanılıyor.
Evet.
Yalıtım sağladığı için peynir hava almayacak. Havayla temas ettiği zaman bozulabilir. Ağzını da e, deriyle kapatıp mağaralarda bu şekilde bekletiyorlar.
Evet.
Peynirin olgunlaşması için.
Evet.
Ama bugün günümüzde kullanılan yapay sırlardan değil.
Hmm.
Bizim el yapımı e, aynen kendi yaptığımız sır.
Özel.
Doğal sır yani.
Evet.
Tamamen e, geçmişin beyaz eşyası çömlekmiş.
Evet.
Bugün suyu e, testi de, yemeği, işte kavurmasını, kıymasını, peynirini, salçasını, pekmezini, zeytini, her şeyini bunda saklıyorlarmış.
Burası fırın herhalde.
Evet, burası fırın. E, fırını buradan dolduruyoruz.
Evet.
Daha sonra tuğlayla ördükten sonra tam her seferinde çamurla sıvayıp buradan hava almaması için
Her seferinde. Evet.
fırını pişiriyoruz. Fırını pişirdikten sonra ertesi sabah soğuması için tekrar tuğlaları söküyoruz.
Hmm.
Soğuduktan sonra da fırını boşaltıyoruz.
Evet. Bunlar şimdi içeriye ne kadar e, ürün koyuyorsunuz aşağı yukarıya?
İçeriye e, ürünün büyüklüğüne, ebatlarına göre değişiyor. E, bu fırında küp doldurduk.
Evet.
E, yüz elli tane falan küp var.
Sığdı. yüz elli küp alıyor yani.
Evet.
Evet.
Üzerine de küçük ürünlerden ateşi tutması için serdik.
Hı hı.
Fırınımızı kapattık.
E, kapattıktan sonra yakıyorsunuz.
Evet.
Ne kadar süre geçiyor?
Yaklaşık e, on dört saat pişirim süresi var. Sabah ateşi koyuyoruz. E, önce ısıtma gerçekleştiriyoruz. Daha sonra saat beşten sonra da öğleden sonra hızlı ateş vermeye başlıyoruz.
Hı hı.
dokuza kadar.
Evet.
Odun ateşi, evet, odunla.
Odun ateşiyle yapıyorsunuz. Sabah dokuzda e, bitiyor işlem.
Akşam dokuzda bitiyor. Sabah yedide sekizde koyuyoruz ateşi.
Akşam dokuzda
Akşam dokuzda da kapatıyoruz.
kapatıyorsunuz.
Evet.
Ertesi gün
Ertesi gün sabah da tekrar burayı açıp tuğlaları buradan söküp Soğuması için bir gün e, bırakıyoruz. İkinci gün fırındaki ürünleri boşaltıyoruz.
Boşaltıyorsunuz.
Evet.
Evet. Bu peki bu neden yapılıyor bu? Yani çömlekçilik açısından, bu üretim açısından ne özelliği var fırının?
Fırının e, yaklaşık sırlı ürün pişirirsek bin dereceye kadar ısı çıkıyor.
Çıkıyor.
Bu gördüğümüz e, duman bacalarından bir metre kadar alev yükselinceye kadar bunu yakıyoruz.
Evet.
E, normal natürel ürün pişiriyorsak da sekiz yüz sekiz yüz elli derece yeterli. Sır oluşumu için sırın kaynaması açısından bin dereceye çıkarmak zorundayız.
Hı hı.
Daha sonra ürün e, pişiyor ve dışarıda mesela bir kar, yağmur, iklim şartlarına dayanıklı hale geliyor. Dekorasyonda kullanılan ürünler yirmi yıl dışarıda dursa mukavemetini kaybetmiyor yani.
Evet, çok güzel. Yani bu mesleğin sırrı da bu fırında yatıyor.
Fırında, evet.
Evet.
<laughs>